Merhabalar. Unreal Engine dört ders serimizin sanırım altıncı dersindeyiz. Evet, önceki derslerde anlattım. O sebeple yine hızlıca geçeceğim bir ders olacak. Content Browser. Content Browser dediğim gibi aslında bir dosya gezginidir. Klasörler bildiğiniz klasör bunlar. Yani açıp göstereyim hatta. Show in Explorer diyerek görebilirsiniz. Bakın bildiğiniz klasör Geometry Meshes. Geldim. Geometry Meshes. Sağ tıklayarak Show in Explorer diyerek klasör olarak açma şansınız mevcut. Hangi klasöre yaparsanız onda olur. Bu klasörün içinde başka bir klasör daha varmış. Burada da bu varmış. Bunu mesela çıkartıp geldim buraya Move here deyip taşıyorum. Bu artık burada. Geldim sağ tıkladım boş bir yere. New folder dedim. Caps Lock açıkmış. Materials dedim. Bak Materials diye bir klasör geldi. Bunu geldim buraya getirdim. Move dedim. Bu artık burada. Yeni bir şey eklemek için burayı kullanabilirsiniz. Sağ tuşu kullanabilirsiniz. Import ile içeriye nesne aktarabilirsiniz. Nesnelerin türleri burada yazmakta. Save all derseniz kaydedilmemiş her şey burada ekrana gözükür. İsteğe bağlı kaydetme, kaydetmeme yapabilirsiniz. Ama projeyi kapatırken mutlaka kaydetmenizi isteyecektir sizden. Zaten çalışmasını kaydetmemek de yani saçma. Klasörleri birbirlerinin içine taşıma şansınız mevcut. Mesela bu third person olduğu gibi buraya taşıyorum. Move here dedim. Third person içinde third person var. Bunu mesela tıkladım, delete tuşuna bastım. Delete dedim, sildim. Mesela third person, pardon, third person game mode. Yok, çıkmadı. Bir şey deneyeceğim şu anda, hemen bulacağım. Sakin olun. Third person klasörü burada var. Ya bunun sebebi de bir referans hatası. Bunun da çözümünü göstereceğim birazdan. Mesela bir M alt tire küp yazıyor. Delete tuşuna bastım. Farklı bir şekilde geldi silme ekranı. Sebebi şu. Bakıyorum bir M küp. Static mesh'miş. Bana diyor ki asset, yani nesne olarak bir referansı var. Peki referans nerede? Bakıyorum hangi referanslar varmış. Third person example map. Yani ben bu bir M kübü bu haritanın içinde kullanmışım. Bana diyor ki eğer bunu silersen nesne şey haritadaki de silinecek diyor. Tabi burada bazı şeyleri silgeç yapabilirsiniz, bazı şeyleri, ama bazı şeyler projenizin kalıcı olarak çökmesine sebebiyet verebilir. Bunu da unutmayın. O yüzden bütün referansları her ikisini de temizlemeden silmeyin. Peki her ikisi de nasıl temizlenir? Asset referansı temizlemek için kaldırmanız gerekmekte. Nerede kullanılmışsa, burada ne çıkmışsa oradan kaldırmanız gerekir. Memory referanstan kaldırmak için ise işinizi bitirin projenizde, her şeyi kaydedin, projenizi kapatın, baştan açın. O zaman memory referans kapanacak.
Normal delete bölümü gelir. Burada tabi yapabileceğiniz bir şey daha var. Mesela bu bir M küp, işte bu küpü modelleyen, bu küpü modelleyen çok fazla poligon kullanmış diyelim ki. Ne kadar saçma iş. Sen kendin bir tane küp oluşturdun. İşte üç boyutlu modellemede daha az poligon kullandın. Bu ne demek? Ee, daha az poligon olduğu için daha fazla performans kazancın olacak. E peki ben ne yapacağım şimdi? Tek tek hepsinin yerini mi değiştireceğim diyorsun. Hayır. Kalıcı bir işlem yapacaksan eğer bu bir M küpü tıklıyorsun. Buradan hangi statik mesh ile değiştireceksen burada da aynı şekilde kontrol tuşuna basılı tutup fare tekerleğini ileri geri yaparak büyütebilirsiniz. Buradan mesela tıklıyorum, herhangi bir şeyi seçiyorum. Replace Reference diyorum. Bu bir M kübü buradakiyle yer değiştiriyor. Hepsini, ne kadar varsa hepsini miktarına göre referansın bulunduğu haritaya veya kod dosyasının e, bellekte kapladığı yere göre uzunluğu, kısalığı değişir süre olarak. Cancel dedim. Klasörü komple silebilirsiniz. Orada da aynı şekilde bakın birden fazla nesne var. Bunların referansları varmış. Evet, burada bu şekilde gezebilirsiniz. Mesela alt klasörlere girdim. Buradan basıp gidebilirim geri geri. Bunların hepsini böyle açıp kapatabilirsiniz. Filters bölümü var. Filtreler, mesela buraya geldim. Blueprint class'ı tıkladım. Level'e tıkladım. Materyale tıkladım. Skeletal ve static mesh'leri tıkladım. Content'e geldim. Bak hepsinin kendince bir rengi var. Bana sadece Blueprint class'ları göster dedim. Blueprint kod dosyasıdır bu arada. Unreal Engine dördün görsel programlama dilidir diyelim. İşte kapattım, level dedim. Bütün haritaları göster dedi. Kapattım, bütün materyalleri, bütün shader'ları bana göster dedim. Bütün static mesh'leri göster dedim. Hatta dedim ki sadece third person B P'dekileri göster dedim. Bak sayısı azaldı. Sadece geometridekileri göster dedim. Bu şekilde klasörleri gezebilirsiniz veya bütün hepsini gösterebilirsiniz. Aynı anda birden fazla kategori açabiliyorsunuz. Şimdi bu third person biz bunun içine taşıdığımız halde niye burada gözüküyor? Öncelikle referans hatalarını düzeltmek için bir e, tuş var. O da content klasörüne sağ tıklıyorsunuz. Fix up Redirectors in folder'a basıyorsunuz. Bak bir şey yaptı hemen. Şimdi bu meshes'ı buradan silebilirim. Yine de silinmedi mi? Taşındığından eminsin. Fix up Redirectors dedin. Klasörün içi boş gözüküyor. Klasörlerin içi boş gözüküyor ama hala klasör burada. Ve siliyorsun, gitmiyor diyelim. Sağ tıklıyorsun. Show in Explorer diyorsun. Buradan siliyorsun.
Ama dediğim gibi bak. Klasörün içinin boş olduğundan emin olacaksın. Fix up redirectors in folder diyeceksin. Her şeyin kayıtlanmış olduğundan emin olacaksın. Ondan sonra show in Explorer deyip Windows gezgininden sileceksin. Diğer türlü yani direkt nesne kaybın olur. Proje patates yani. Uğraşırsın sonra tekrar. Bir bakalım başka anlatabileceğim bir şey var mı? Ha, ilginçmiş. Hiç kullanmamıştım burayı. View Options bölümü var. Buradan C plus plus klasörlerini göster gizle diyebilirsin. Engine Content var. Projene özel değil de e, motora özgü, editöre özgü nesnelere buradan erişebiliyorsun. İçerik barındıran pluginleri görmek için buton var. Görmüyoruz çünkü pluginlerin hepsi editöre özgü. O yüzden bunu da açman gerekiyor. Bak, plugin'i kapatınca iki klasör var. Bunu getirince bütün pluginlerin kendi özel nesneleri burada çıkıyor. Bunu böyle kapatabiliriz. Nasıl listeleyeceğinizi bu şekilde seçebiliyorsunuz. Bir de klasörlerin rengini değiştirme vardı. He. Set color. Basıyorum. Geometrileri mesela e, mavi yapalım. Açık mavi. Static mesh'ler açık mavi çünkü. Bu şekilde rahat çalışma şansınız olabilir diyelim. Evet, Content Browser'dan anlatabileceklerim bu kadar. Ee, düşünüyorum. Başka da bir şey yok muhtemelen. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.